Ana.
Ana mı dedi?
Kızını hatırlamaz mısın ana?
Sen benim kızım mısındır? Aman be, hiçbir şey hatırlamam ben.
Sultan, adım Sultan ana.
Öyle mi? Ne güzel adım vardır. A bu kimdir?
Ayşe de senin kızın.
Allah Allah. A canım benim. Canım benim. Hiçbir şey hatırlamam üf.
Beni kesin hatırlarsın.
Aman çekil bir ayyaş adam.
Vallahi hatırladı. Ben kesin hatırlar demedim mi? <laughs> Aşk başka tabii arkadaşlar.
Ay, saçmalamayın, ben sizi tanımam bile. Ama leş gibi içi kokarsınız, ben ondan ayyaş dedim size. Ay bu şişman bey kimdir?
Biz senin dostlarınız.
Mahalleden.
Ay canım. Demek hepiniz benim dostlarımsınız ha. Hayret. Ben sizin gibi güzel insanları nasıl hatırlamam?
Güzel insanlar mı?
Bu hakikaten hatırlamaz bizi be abi be. Baksana nedir bize?
Pembenin ağzından böyle güzel şeyler duymaya alışık değilim. İçim bir garip oldu be.
Yazık, çok hasta galiba. Ne dediğini bilmez.
Vah vah. Ne olmuş bu kıza böyle? Hiçbir şey hatırlamaz.
İçim cız etti valla. Beni hatırlar mısın kızım? Ben Kısmet Ana, karşı komşun.
Bilirim teyze. Arkadaş sizi söyledi, çok sağ olsun. Pardon, sizin isminiz neydi?
Selim.
Ah Selim. E güzel isimmiş Selim Bey.
Teşekkür ederim.
Ee, Selim'le tanıştınız demek. Kendisi cümbüş çalar.
Hı.
Yani bunu söylediğim için çok üzgünüm ama maalesef kardeşindir. Başa gelen çekilir artık. Ne yaparsın, kaderden kaçılmaz.
Yanlışım varsa düzelt Yunus abi ama ben o kadar kötü bir adam mıyım?
Şaka ediyorum ya. Bak bu da baban Deli Kadir.
Hangisi?
Şu bunak olan.
Budur. E.
Karşındaki Yunus'tur, adı Deyus'tur. Bana bir karı bulacaktı, hala bulacak.
Baban sağ olsun meslek sahibi yapmaya çalışır beni, eskik olmasın. Ben de Kadir İnanır, film artistiyim.
Öyle mi, siz Kadir İnanırsın? Ah ben çok memnun oldum. Kadir Beyciğim, e şöyle yamacıma doğru gelseniz be.
Vay alçak karı, ulan hakikaten artist sanıp hemen yeşillendi be.
Ay dalga geçmesin be abi gacıyla. Vallahi içim bir kötü olur, yazık be.
Böyle şugar komşulara ve aileye sahip olduğum için çok şanslıyım vallahi. Ay diyorum ki kim bilir, kim bilir. Ben sizinle ne mutluymuşum bir vakitler.
Tabii tabii, çok mutluydun ana. Mutluluktan her gün her gün çalkalanırdı bu mahalle.
Mutluluktan her gün karakollara düşerdik be.
Baba, bu Pembe abla kazadan sonra çok değişmiş. Melek gibi bir şey olmuş ya.
Öyle bir yumuşama, bir güzelleşme gelmiş buna. Pembe olmuş toz pembe.
Hakikaten be abi. Ya toz pembe olmuş gacı. E artık dünyaya toz pembe bakar vallahi.
Pembe abla.
Canım.
Sen eskiden ut çalardın. Hatırlar mısın ut çalmayı?
Öyle mi? E, hatırlamam ben ama dur bakayım. Böyle güzel bir enstrümanı çalmak unutulur mu hiç? Dur bakayım.
Hayda.
Ters tutuyor utu. Hepten gitmiş bu. Ha.
Pembe abla Böyle çalacağım bak, böyle çalacağım.
Nasıl?
Böyle bak.
Tellere vuracaksın ana, tellere.
Öyle mi?
Heh, böyle.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm Muharrem abi.
Aleykümselam Selim. Selim nasıl oldu abla?
Muharrem abi pembe oldu toz pembe. Hiçbir şeye kızmaz, bağırmaz, düğmez. Allah çarpandan razı olsun. Resmen pembenin karakterine rot balans ayarı yapmış herif.
Sağlığı nasıl? Ayaklanıp dolaşır değil mi?
Ne dersin be? Bırak ayaklanıp dolaşmayı, çiçeklenip satışa bile çıkar.
Hadi be.
Hı hı. Vallahi Menekşe'yle birlikte çiçeğe çıktı.
Hazır pembe gacısı hafızasını kaybedip toz pembe olmuşken fırsattan azıcık istifade edelim be. Abi pembe be. Ay sırtım öyle ağrır ki e, taşıyamam be bu sepeti be.
Ah canım.
Acaba benim sepeti de taşır mısın?
Ah canım ah. Sırtın ağrır da. Neden, niye daha önceden söylemezsin? Ta evden buraya kadar taşıdın kız sepeti. Rica edeceğim, ver canım bana. Ver, ben sana bu sepeti taşıtır mıyım, rica ederim yani.
Ay yani ne bileyim yani fark edersin zannettim. Eşek değilsin ya.
Özür dilerim. Kusura bakmayasın, estağfurullah bir Menekşe.
Hayırlı işler Pembe abla.
Bu beyefendi kimdir Menekşe Hanım? Hatırlayamadım.
Dalga mı geçersin sen benimle Pembe abla?
Abi Pembe abla hafızasını kaybetti, duymadın mı?
Ne diyorsun lan Nuri?
Oo, bütün mahalle duydu, sen duymadın mı?
Ulan bütün mahalle duydu da bana niye söylemedin lan ha?
Abi Rüstem be. Yani egzoz dumanına boğdun bizi be. Haydi çekesin arabanı be. Haydi.
Hadi be.
Leş, leş. Aa, yürü.
Ben gene de bu beyefendiyi çıkaramadım. Bir yerde tanıyacağım ama nerede?
Ay canım. Benim.
Yunus'cum, demek biz hep beraber bu meyhanede çalardık öyle.
Kavun girdi beynime, kavun
Hatırlamazsın değil mi?
Yok, vallahi hiç hatırlamam.
çekti nefsime. Altı üstü bal kavunu, önlü de arkalı şah kavunu. Hoplaya koklaya seç kavunu, tıklaya tıklaya yar kavunu. Çıkarın sazları kavun geliyor, bak şu klarnet nasıl azıyor. Çıkarın sazları kavun geliyor, bak şu klarnet nasıl çalıyor.
Eh, paralar inanamıyorum.
Canım kurban klarneti çalışına, alem hayran o güzel bakışına.
Tut oğlum şunu. Bir dakika, bir dakika. Dokunmayın paralara.
Canım kurban klarneti çalışına, alem hayran
Kimse dokunmasın, elleşmeyin.
Ulan Pembe, her şeyi unuttum, bir tek parayı unutmadım.
o güzel bakışına.
Parayı görünce ruhun çekilir değil mi?
Kavun, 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 ah kavun, kavun, kavun,
Versin. Buyur Yunus'cum.
Pembe, bana mı verirsin paraları?
ah kavun, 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 ah kavun, kavun, kavun.
Kargaşa çıkmasın. Sen bu ailenin büyüğü sayılırsın. Paraları artıkın hakkaniyetle sen taksim edersin.
Toz Pembe, senin bu kadar iyi bir insana dönüşeceğini bilsem çok daha önceden kaybettirdim sana hafızayı.
Kavun düştü elime.
yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş. Vay be. Paraları hakkaniyetle taksim edince bayağı iyi para kaldı bize.
Pembelerin payına ne kadar düştü baba?
yirmi beş.
Bu ne biçim hakkaniyet be baba? Biri yirmi beş, öteki yüz yetmiş beş.
Benim hakkaniyetim biraz denişik galiba.
Bu pembe ne olmuş öyle be abi? Ensesine vur, lokmasını ağzından al vallahi.
Huyu suyu değişti resmen gacının. O eski şirret pembe gitti, yerine melek gibi bir pembe geldi.
Abi bu karı eskiden beri her gördüğü yerde boğmak istemez miydi?
İsterdi.
Ay şimdi çiçeğe giderken sepetimi taşıdı. İşten dönerken de minibüste kalktı bana yer verdi.
Bana da paraları kendi elleriyle verdi, şaştım kaldım.
Ferhat abi, şimdi gidip istesen var ya, sultanı bile verir sana bu şaşkolos karı.
Ya bir dakika, bir dakika.
Ne oldu be oğlum?
Fatoş şaka yapar ama esasında doğru söyler be baba. Asıl pembe böyle toz pembe olmuşken sultan istesek ya.
Doğru dersin be oğlum, nasıl da aklımıza gelmedi. Bu kafayla kesin verir.
Vallahi verir.
Yarın hemen istemeye gidiyoruz.
Ey yaşa baba be.
Hoş geldiniz. Nerede kaldınız? Şugar komşularım, çok yaşa oğlum. Gözlerimiz ay yollarda kaldı Yunus'um. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Eskiden nasıl karşılardı, şimdi nasıl karşılar?
Ay vallahi hoş geldiniz be.
Lokum aldık Pembe abla.
Ay canım, ne gerek vardı? Vallahi çok mahcup ettiniz be. Ay siz ne iyi insanlarsınız.
Biz değil mi?
Bizi biriyle karıştırır galiba.
Alın çocuklar. Çok güzel lokumları güzel güzel yiyin, afiyet olsun hadi. Sizin gibi güzel güzel komşulara sahip olduğum için o kadar mutluyum ki. Kim bilir sizinle ne güzel günler yaşadım.
Ya ya. Çok güzel günler geçirdik Pembe abla.
Pembe bilirsin biz buraya hayırlı bir iş için geldik. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızın sultanı oğlumuz Ferhat'a isteriz.
Şimdi ben kızımla konuştum.
E ne dedi?
Dedi ki, e, ben Yunus abimin oğlunu çok severim dedi.
Tabii tabii. Yani sen hafızan gitti diye hatırlamazsın ama onlar sözlüydüler zaten.
Öyle miydi? Öyle miydi? E,
Tabii tabii.
Tabii tabii. Sözlüdük tabii Pembe abla.
e, yani benim de böyle bu ikisiyle ilgili aklıma bir şeyler gelir gider. Ben hatırlamaya çalışırım da pek hatırlayamam.
Aman hiç hatırlama, hiç hatırlama.
Tabii Pembe abla, hatırlamana hiç gerek yok.
Canım.
Yorma beynini be. Daha yeni kaza geçirdin değil mi?
Tabii tabii. <laughs>
Ee, şimdi ne dersin toz pembe? Verdin mi kızı yani?
E babacığım, büyüğümüz sensin. Tabii önce sana sormamız lazımdır.
Veririm ama bir şartım var. Bu Yunus hadisi bana bir karı bulup evlendirecek. Sonra sultanı veririm.
Aman be dede. Üf, sen ne dersin ana, verdin mi?
Eh, madem siz birbirinizi sevmişsiniz, ben de verdim gitti kız.
Aa, öpeyim Pembe abla.
Kurban olsun Pembe abla.
Pembe ablam be.
Ciddi verdin mi?
Vallahi verdim be.
Verdi kız.
Ulan Pembe.
Vallahi verdi.
Bunlar bir evlensinler. Sonra gelip ben de seni isteyeceğim. <laughs>
Ay utanırım.
Öyle deme be. Hafızan kaybolmadan önce biz seninle sözlüydük zaten. Öyle değil mi?
Evet evet sözlüydünüz sözlüydünüz.
Öyle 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 öyle.
Tamam madem öyledir. Çocuklar bir evlensin. Biz de o zaman artıkın bakarız.
O zaman yarından tezi yok, düğüne başlarız.
Ay canım.